Geçmişten bugüne süregelen kültürün, bir yaşamın devam etmesi gerektiğine inanıyoruz. Uzlaşı sağlıyor, buradaki mevcut yaşamın devamlılığını esas alıyoruz. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Vallahi çok güzel. Memnunsunuz inşallah evden.
Çok memnunum. Çok memnunum.
Güzel.
Her yeri alsın. Mahalle olarak karar verdik. Dedikleri süreçte evlerini bize teslim ettiler. Her şey çok güzel ilerledi. Çok memnunuz. Eskiye baktığımızda şimdi böyle bakarsak çok güzel harika şeyler olacağına inanıyorum.
Halkımız bu işi zaten bekliyordu. Yani bu kentsel dönüşümün mutlaka olması gerekiyordu. Onun için de uzlaşı hızla sağlandı.
Kentsel dönüşüm İzmir'in belki de en önemli çalışma alanlarından biri. O nedenle ince ince örülerek hazırlanıyor. Ege Mahallesi ile devam ediyoruz biliyorsunuz. Onun ihalesini yaptık. Örnekköy 4. etabı, 3. etabı onlar sırada. Canla başla çalışmaya devam edeceğiz.